Öldün oğlum sen. Sen o canımı 1,5 kalp götüren hareket yapmayacaktın. Bundan sonra şimdi sana öyle bir hareketle karşılık vereceğim ki parçanı bile bulamayacaklar var ya, yok olacaksın tamamen. Bu hareketimin adı Ultra Mega Super Duper Pro Max XS Plus 3D featuring Dante from Devil May Cry series, also plays on 3DS Squad. Ha ha ha, işte bu. Ah.
Okay, let's go.
İşte adamı böyle yok ederler. İşte böyle. Yolun sonuna geldin Dragaux. Şimdi sana fatality'm yapacağım. Ve sen de fatality'm karşısında yok olacaksın. Bu fatality'min adı... Kardeşim o hareketi... O hareketi yanlış yapıyorsun.